Filmlerimde kuafördeki manikürcüden, kahve dünyasındaki garsondan, butikteki tezgahtardan, emlakçıdaki sekreterden, pavyondaki konstan, her taraftan oyuncu çıkarttım. Aldım, direkt başrolde koydum, oynattım. Çatır çatır da oynadılar.
Çok güzel ya.
Yani 33 tane filmin başrolüne baktığınız ya tesadüf oluyor ya uçakta tanışıyorsun ya bir kafede tanışıyorsun.
O yeteneği olduğunu falan.
Yani ya onlar genelde mesaj atıyorlar. Yani bizim Facebook, Instagram sayfalarından mesaj atıyorlar. Fotoğraflarını gönderiyorlar. Oyuncu olmak istiyoruz diyorlar. Fotoğraflara bakıyorum. O ışık varsa önce bir telefonda görüşüyorum. Telefonda tuzak sorularla kafa yapısını çözüyorum. Eğer telefon geçerse yüz yüze buluşmaya çağırıyorum. Yüz yüze buluştuğumuz zaman zaten %99 oranında iş bitiyor.
Bir de audition var değil mi? Kamera önünde deniyoruz kızı yani ya da erkeği neyse.
Yani yok, ben denemiyorum. Ben kendim bakıyorum, anlıyorum. Ben denemiyorum. Audition yok bende.
<laughs>
Ben bu audition hiç yapmadım. Audition hiç yok bende.
O mimikleri, jestikleri yani kamera...
Prova yapmadım.
Evet. Muhteşem.
O şekilde çekmiştik.
Çok güzel anılar oldu değil mi oyuncu seçimlerinde? Burada Almanya'da da bir oyuncu casting yapmayı düşünüyoruz. Oktay diye bir arkadaşımız var, onunla birlikte. Kendisi uzun yıllar televizyon sektöründe çalıştı, diziler yaptı, minik diziler yaptı.
Tamam.
Ve çok profesyonel bir tiyatro öğretmeni.
Evet.
O diyor yetiştiririm diyor. Yani oyuncu koçluğu da yaparım diyor. Bir film yapmak istiyoruz. Hatta bir casting düzenlemek istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim, ben tüm haklarıyla 5 yıl bana bağlı. Şu anda 128 tane bayan var.
Çok iyi.
Tüm haklarıyla 5 yıl bana bağlı.
Ama tiyatro geçmişleri var mı buna? Bir kısmını var değil mi? Oyuncu mesela ajanslarda daha önceki ufak tefek roller almışlar dizilerde falan değil mi?
Yok yok, hepsi benim yarattıklarım. Benim bir yerlerden bulup çıkardıklarım. Ben önce demin de dediğim gibi önce resimlerden bakarım. Ben önce demin de dediğim gibi önce resimlerden bakarım. Ardından telefonda tuzak sorularla test ederim.
Ama hiç
Sonra yüzde konuşurum. Ardından kampa alırım. Onu birebir kendimiz 24 saat kapanırız. 24 saat kamera önü oyunculuk eğitimini veririm. Senaryoyu çalıştırırım. Ondan sonra kameranın önüne atarım. Hep böyle oldu bugüne kadar.
şey yani güvenmeyeceğimiz oyuncuyla başrole çıkarmayacağız. Bu kadar basit yani. Yani yardımcı oyuncu, başrol karakterler, yardımcı karakterler diyelim ki 7-8 kişi. Bunlarla çok sık anlaşmalar yapmak lazım ve bunlara güvenmek gerekiyor. Bizi yarıda bırakmayacaklar diye.
Ben başrol oynatıyorsam zaten 5 yıl sözleşme yapmadan oynatmıyorum. Yani o ya sözleşmeyi imzalar ya da kapıyı dışarıdan kapatır. Bakar bakayım ben dışarıda mıyım? Yani ben
Bazen sözleşme şöyle işe yaramıyor. Örneğin Muhteşem Yüzyıl dizisinde Meryem Uzerli sözleşmesi var. Seti bırakıp gitti Almanya'ya geriye.
Evet.
Çok kötü bir şey yani.
Sözleşmenin işe yaramadığı zamanlar işte Esil olayı. Esil bıraktı gitti yani sonuçta.
İşe yaramıyor. Efendim diyor şey sendromu var bende diyor. Fazla dikkat çektim. Ekran sendromu.
Tükenmişlik derler.
Tükenmişlik sendromu diyorlar.
Ama onu ya şimdi de şey aradı. Gaye aradı şimdi de.
O şimdi tabii tadını aldı. Filmin sahneleri heyecanlı geçti. Hem oyunculuk yeteneğini geliştirdi. Zaten bu filmlerde oynamanın iki tane avantajı var. Bir, öbür yapımcılar kızı görüyor.
Evet. Vitrine çıkıyor.
Yeteneğini görüyor ve kafasındaki bir projeye uyuyorsa da ona teklif götürüyor. Yani önüne oyunculuğu öğreniyor yani, değil mi?
Tabii ya, ben Gaye'yi hazırladım. Zaten Gaye'nin bir tiyatro geçmişi vardı. Kamera önü tecrübesi yoktu sadece. Tiyatro, 11 yıllık bir tiyatro oyuncusuydu. İşte ben onu alıştırdım. Epey çalıştırdım ben ona. Sessiz Çığlığın çekimleri bitince de bir hafta izin verdim kendisine ailesinin yanına gitmesi için. İşte demin yayının kesilmesinin nedeni oydu. Gaye aradı, Gaye aradı. Yola çıkıyormuş şimdi İzmir'den 12 otobüsüne biniyormuş. Buraya geliyormuş. Ona haber vermek için aradı. Yani biniyor otobüse, Gaye de geliyor bir haftalık ayrılığımızdan sonra. Buradan Gaye ile bizi ayırmak isteyen düşmanlarımızla da bir kapak olsun. Gaye şu anda otobüse binip yanıma geliyor.
Zaten galiba anladığım kadarıyla çekirdek ekip hep kalıyor, değil mi? Mesela Cem Yılmaz'ın filmlerine dikkat ettim. Grubu var.
Tabii ki.
Bu arkadaş grubunu bütün filmlerde kullanıyor yani.
Ben de aynıyım. Ya ben şöyle şunu söyleyeyim. Benim prensiplerimden birini daha söyleyeyim. Buradan insanlar bilsin. İsterse Johnny Depp olsun. İsterse dünyanın en yeteneklisi olsun. Karakterini bilmiyorsam ben onu setime sokmam.
Evet. Bir de vefa olayı var, değil mi?
Tabii ben erkek oyuncular benim dikkat edin hep aynıdır. Mesela Zafer Işık var. Çektiğim 33 filmin 32'sinde birden var. Bir tek Sessiz Çığlık yok.
Zafer Algöz'de. Mesela Zafer Algöz var. Algöz var. Şeyin birçok filmi, Cem Yılmaz'ın birçok filminde, Vahşi Batı'da olsun, diğer filmlerinde olsun, her yerde adam var yani.
Evet işte Zafer Işık var. İşte Nuri Tek var. Yani ben huyunu, suyunu, karakterini bilmediğim erkek oyuncu isterse üste para versin. İsterse dünyanın en yetenekli oyuncusu olsun. Beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü ben bu hatayı bir kere Tamaha'da yaptım.
Evet.
Huyunu suyunu bilmediğim bir sürü insanı oyuncu diye doldurdum oraya. Ve hepsini tek tek kovmak zorunda kaldım. Tek tek öldürüp filmde kovmak zorunda kaldım. Çünkü ben yapamıyorum. Ben zaten sette biraz gergin bir adam.
Bak bu Zafer Işık'la ilgili çok önemli bir şey fark ettim. Adamın videolarını izledim, kamera videolarını izledim. Adam var ya kameranın arkasında muazzam bir komedyen ya. Yani başlı başına bir oyuncu bu, dev yani.
Evet.
Lazım ve bir komedi filminde Recep İvedik gibi bir karakter bu abi. Bunun kıymetini bil. Çok değerli bir oyuncu.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani
Yok senin Zafer Işık'ı diyorum abi.
Zafer Işık.
Zafer Işık'ın muazzam bir komedyen oyuncu yeteneği var. Onu bizim var ya bir komedi filmine başrol alırsak bize dünyanın parasını kazandırır abi.
Yani Zafer Biricik'te kendini de açtı. Biricik'te inanılmaz iyi oynadı.
Evet ya.
Zafer benim filmlerde ben senaryo yazarken yavşak, üçkağıtçı, sahtekar, sapık karakter varsa senaryoda ilk isim Zafer Işık'tır.
Çok başarılı. Çok başarılı. Abi Zafer Işık'la benim özellikle tanışmam lazım. Çok değerli bir adam bu yani benim için yani. Başrolde bir komedide oynayacak. İyi bir